Yani şimdi P K K terörist bir örgüt müdür? Bana göre P K K terörist bir örgüt değildir. P K K kendi topraklarında belli bir siyasi programı hayata geçirmeye çalışan bir politik harekettir.
Teröristin sözüm ona taziyesinde boy gösteriyor. Böyle milletvekilliği, böyle siyasetçilik, böyle siyaset olmaz arkadaşlar.
Taziyelere katılmak suç falan değil. Taziyelere katılmak taziye sahibinin acısını paylaşmaktır. Kimse çocuğunun terörist olmasını, kimse çocuğunun kötü olmasını falan istemez, ölmesini de istemez. Yani bunu sanki saklayacakmışız gibi, işte siz bunu böyle diyorsunuz ama sizin milletvekilinize katıldı. Evet, ben katıldım. Yalnız Sayın Kılıçdaroğlu az biliyor. Ben bir değil birkaç defa katıldım. Ben bir değil birkaç defa katıldım.
Öcalan aslında işte bebek katili falan diye e, yazılıp çiziliyor ama yabancı birisi değil, aileden biri. Yabancı birisi değil, aileden biri.
Ama Öcalan iyi ki bu süreç içerisinde muhatap. Süreci en net gören o.
Öcalan faktörü de iyi ki burada var. Yoksa bazı şeylerin önüne kolay kolay geçmek de zor olurdu.
MİT'in temas halinde olduğu Öcalan ve Kandil'dekiler B D P'den daha iyi değerlendiriyorlar bu paketi.
Evet, daha tutarlı, daha makul ve bu işi daha bilerek Türkiye'yi, Türkiye'de neyin olup olamayacağını, süreç nasıl yürür, nasıl yürümez, onu onlar daha iyi biliyorlar. Onu onlar daha iyi biliyorlar.
Adam ne diyor? Ahmet. Ne demek Ahmet ya?
Diyarbakır'e, Amed'e, şehrimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Diyarbakır'e, Amed'e, şehrimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hükümetlerimiz döneminde hiçbir valiye, hiçbir emniyet gücüne, hiçbir görevliye, hiçbir hükümet yetkilisi şurada terör örgütü hendek kazarken sen seyret diye bir talimat verilmemiştir.
Çözüm süreci içerisinde tabii valilerimiz kendilerine verdiğimiz talimatlar gereği ciddi manada bu terör örgütlerine karşı şu andaki operasyonlara girmiyorlardı.
H D P'ye de büyük rol verildi. Yani H D P aslında e, önce B D P sonra H D P, yani biz onlara siyasetin e, tekrar e, içinde etkili rol verdik. E, biz bir anlamda onları e, güçlendirdik.
E, tabii H D P bundan sonra çözüm sürecinin ancak filmini yapar. Madem yüzde on üç oy aldılar, Kandil'e çağrı yapsınlar ve P K K'ya silah bıraktırsınlar.
Başkanlık, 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 başkanlık. Hitler Almanya'sına baktığınızda orada da bunu görürsünüz.